Hamd, alemi Rahman Rahim olan Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Onun ince selamı ahir zaman efendisinin nebisinin hürmetine. Allah'ım, Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala ali seyyidine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü hürmetine ümmet Muhammed'e yedi kat göğün sahibi sen, yedi kat göğün sahibi sen, o andakini bilen sen, hepimizin sıkıntını kaldır ya Rabbi. Senden istediğim Allah'ın düşmanlarının sonunun gelmesi, onların kafasına bastığımızı göster Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Allah'ım güç kudret nasip eyle. Yer yerinden oynasın. Seviye yükselsin. Allah, Allah, Allah Celle Celaluhu. Bunu duysun. İşitsin nasip eyle. Allah'ım kıyamet gelmesin, Mehdi inmesin. Ne olursun ülkemizi huzur içinde yaşamayı nasip eyle. Allah'ım yanımdaki arkadaşlarımızı koru. Allah'ım can, cehennem narından koru. Allah'ım kimse kimseyi yakma Allah'ım. Sana layık bir kul olmayı nasip eyle. Bütün ümmet Muhammed'i kardeşlerimizi de ya Rabbi. Allah'ım sana ibadet etsinler. Ne olsun namazlarını kılsınlar. Abdestsiz yere basmasınlar. Allah'ım seni seviyorum. Sen bunları göster Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala ali seyyidine Muhammed. Fatiha. Benim kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu ümmet Muhammed'i bizlere affetsin, sıkıntımızı kaldırsın. Ümmet Muhammed'i inşallah bizlere inşallah Rabbim inşallah onları cehennem narından sakındırsın, cennetini alsın. Rabbim inşallah bir an önce zamanın sahibinin atını affeder bizleri. Rabbim inşallah komutanın atını affeder bizleri. Rabbim inşallah Mehdi'yi gönderir. Rabbim inşallah bizleri affeder. Hepinize selamu aleyküm diyorum. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Bu arada benim kardeşlerim, çokça ibadet edin. Elinizden geldiğince kadar Allah ve Resulüne itaat edin. Rabbim inşallah bizleri affetsin. Rabbim inşallah bizleri cennete kavuştursun inşallah. Bütün ümmeti Muhammed'i kardeşlerimizi de bizleri de inşallah. Hepinizi seviyorum. Selamun aleyküm.